Bizim hele bilhassa günümüz Müslümanının bu kadar haramlarla, günahlarla ve günaha davet edici objelerle iç içe bulunduğumuz bu günümüzde bizim karşımızdaki en büyük, bizim başımızdaki en büyük belalardan, sıkıntılardan biri kendimize laf dinletemememizdir. Kendi kendimize sözümüzü geçiremememizdir. İşte bu yola girmek, böyle Allah'ın salih bir kuluna bağlanmak, Allah'ın salih bir kuluyla beraber tövbe etmek ve sonra da onun terbiyesi ve yol göstericiliği, onun rehberliğinin altına girmek en azından size, sizin kendi nefsinize gücünüzün yetmesini sağlayacaktır. Kendi nefsinize olan gücünüzün, kuvvetinizin artmasına sebep olacaktır ve nefsinize mutlaka sözünüzü nihayette dinletecek, bu yolda muvaffak olacaksınız. Bir yola girmemiş, bu şekilde tövbe etmemiş, kendi kendine göre tövbe etmiş, kendi kendine çeki düzen vermeye çalışmış nice insanlar görürüz ki ya bir gün ya iki gün sonra yine gerisin geriye dönüyorlar aynı şekilde. Niye? Çünkü bir, tövbenin şartlarını yerine getiremiyorlar. İki, tövbeyi düzgün ve kamil bir şekilde yapamıyorlar. Üç, tövbenin gerektirdiği, tövbe sonrası yapmaları gereken şeyleri yapmadıkları için tekrar aynı günaha, aynı hataya geri dönüyorlar. Tasavvuf, tarikat, Nakşibendilik size bunları öğretiyor. Size Allah'ın yolunu ilk girdiğiniz gün öğretiyor. İlk girdiğiniz gün size o adabı anlatırken, o sekiz adab size anlatılırken bu adapların hepsi sevgili kardeşlerimiz Kur'an'ın tövbe ve Allah'a dönüş için belirttiği çizgiyi anlatıyor. Ne diyor? İşte tövbe et, istiğfar et. Güzelce bir tövbe niyetiyle temizlen. Bakın temizlen. Git namaz kıl. Namaz kıldıktan sonra tövbe et. Bütün günahlarını terk etmeye niyetlen. Bir daha geri işlememek, geri dönmemek konusunda azim göster. Bunu ifade et, bunu dile getir. Pişman olduğunu söyle. Sonra da otur Fatiha oku. Yedi tane Fatiha oku, sekiz tane Fatiha oku. Bağlı olduğun yere göre. O Fatihaları bu büyük zatların, Allah'ın salih kullarının, Allah katında duası makbul olan, Cenab-ı Allah'ın dualarını ve ellerini boş çevirmeyeceği bu zatların ruhlarına birer Fatiha oku. Bu şekilde kendini onlardan haberdar et. Ondan sonra, ondan sonra ne yapacaksın? Otur bu sefer ölümü düşün. Çünkü nefs günahlarından kurtulsa bile dünya sevgisinden kurtulmadığı müddetçe o nefse sizin gücünüzü yetirmeniz mümkün değildir. İstediğinizi yaptırmanız, onu doğru bir istikamete yöneltmeniz mümkün değildir. Şimdi bunu anlattığın zaman bu Kur'an'ın neresinde var?
İnna Allaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutevvabin ve yuhibbul mutatahhirin buyuruyor ayet-i kerime. İlk şartını söylüyor. Şüphesiz Allah tövbe edenleri çok sever ve Allah temizlenenleri çok sever. Bakın ilk ilk gidin abdest alın, temizlenin diyoruz ya, o temizlenmek bile Kur'an-ı Kerim'in ayetinden zaten çıkarılan bir hükümdür. Çoğu zaman insan oturduğunda tövbe estağfurullah der. Kendi kendine aynen böyle Allah'ım beni affet, ya Rabbi bağışla beni filan. Ama boş, içi boş, arkası boş. Niyet ettin mi? Terk ettin mi? Bir daha yapmamaya azmettin mi? Gidip temizlendin mi? O günahın kirini üzerinden atmak niyetiyle abdest aldın mı? Abdestin o abdest uzuvlarıyla işlenen günahları temizlediğini Hazreti Mustafa Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor. Bunlar hiçbirini yapmıyor. Artık kimi kandırıyorsa, kimi aldatıyorsa, kime ne görüntü veriyorsa Allah'ım beni affet, tövbe estağfurullah filan, bağışlandım, bitti, ben tövbe ettim. Allah öyle bir tövbeyi nasıl kabul edecek? Kur'an bunu, bunu kabul etmiyor. Çünkü insan tövbe ettiği andan itibaren günaha geri dönmenin yollarını da kapatmalıdır. Kendisini günaha iten sebeplerin hepsini tek tek geri dönüşü olmayacak bir şekilde, kararlı bir şekilde bunların kapılarını örtüp bunlardan tamamen yüz çevirmelidir. Kapılarını örtecek, yüz çevirecek, bir daha dönmemek için gerekli tedbiri alacaksın. Allah Kur'an-ı Kerim'de tedbiri anlatmış. اَتَّائِبُونَ الْعَابِدُونَ الرَّاكِعُونَ سَاجِدُونَ demiştir. O tövbe edenler, Allah'a ibadet edenler, rükû edenler ve secde edenler. Bu, bu bir hikaye değil, bu öylesine bir laf değil. Bu ayeti kerimenin bu kısmı tövbenin bütün şartlarını tek tek anlatıyor. Tövbe edeceksin. Tövbe ettikten hemen sonra Allah'a ibadet edeceksin. Allah'a kul olmaya niyet edeceksin ve kulluğun gereğini yapacaksın. Efendime söyleyeyim, rükû edeceksin, secde edeceksin. Rükû ve secdeyi kendi nefsine kabul ettirmek suretiyle sevgili kardeşlerimiz, günaha, harama, dünyaya tekrar geri dönmenin yollarını, kapılarını kapatacaksın.
Mürşit.